Evet arkadaşlar, markete uğradım. Biraz alışveriş yaptım. Ufak tefek. Biliyorsunuz mutfakların ihtiyaçları bitmiyor. Havuç aldım. Biraz turşu yapacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi beraber turşu basacağız. Ben malzemelerimi önceden doğradım, hazırladım. Kolaylık olsun diye. Önce domateslerimi koymaya başlıyorum. Yeşil domateslerimi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Domateslerimi biraz koyayım. Şimdi birkaç tane sarımsağımı doğrayacağım üstüne. Şimdi bir kat havuç koyacağım. Böyle kat kat görüntüsü de çok güzel oluyor. Birkaç tane şöyle biber. Domates tekrar. Arkadaşlar biz domates daha çok sevdiğimiz için domates, havuç, daha çok domates ve havuç yoğunluklu yapıyorum. Siz bu şekilde istediğiniz malzemeyi, hangisini daha çok istiyorsanız onu daha fazla koyabilirsiniz. Şimdi birkaç tane daha sarımsak doğruyorum. Ben böyle katman katman yapıyorum. Her katında sarımsağı olsun.
Tekrar biraz havuç. Hatta şöyle biraz vurayım. Otursun iyice yerine. Şu şekilde. Tekrar sarımsak doğruyorum. Şimdi arkadaşlar işin en önemli kısmına geliyoruz. Ben daha önceden kolaylık olsun diye bir yaklaşık yarım yemek kaşığı limon tuzunu suda erittim. Onun üzerine 4 yemek kaşığı tuz ekliyorum. Bir su bardağı üzüm sirkesi.
Bir su bardağı da elma sirkesi. İkisini karışık koyarsanız arkadaşlar çok daha lezzetli oluyor. Şu şekilde bir su bardağından biraz az elma sirkesi ekledim. Şimdi bunları önce biraz karıştıralım. Tuzu biraz erisin içinde. Bu şekilde üzerine boşaltıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, tuz kaldı biraz içinde. Onu yeniden suyla eritip koyacağım üzerine. Üzerine su çıkana kadar yavaş yavaş suyunu ekleyeceğim. Elma suyunu, elma sirkesi ve üzüm sirkesini beraber kullanırsanız çok daha lezzetli olur arkadaşlar. Üzerine çıkana kadar su ilave ediyorum. Şimdi suyu şurada arkadaşlar. Üzerine çıkana kadar eklemeye devam ediyoruz. Evet, üzerine çıktı şimdi suyu. Sımsıkı kapatıyoruz arkadaşlar. Turşumuzun hava almaması gerekiyor.
Bunu tamamen sıkıca kapatıyoruz. Hava alırsa turşumuz bozulabilir. Tamamen sıkıca kapattıktan sonra turşunuzu şu şekilde alt üst ediyorsunuz. Alttaki sirkeli suyu üste de çıksın diye. Tuzlu sirkeli suyu her tarafa eşit dağılsın diye. Bunu günde bir iki kere böyle bu şekilde yaparsanız her tarafa eşit lezzet gider. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Turşumuz hazır. Yaklaşık 40 gün sonra açıp afiyetle yiyebilirsiniz bu şekilde yaptığınız turşuyu.